Seni Allah nasıl bilirse öyle yapsın. Bak gene sana da göstereceğiz. Allah'ım o kadar büyüksün ki. Allah'ım şuna bak, uyuyorsun. Allah! Yeşil Bursam benim. Allah! Bak bak gene AK Parti olsun bak. Bu bir biz iki. Bak bak. Erzurum. Oo, Allah Allah. Bu kadar büyüksün. Dünya dualardan duruyor Allah'ım. Allah. Mersin, ben İzmirliyim. Bak akmaz öldürürsen seni öldür.
Ne hissediyorsunuz? Ne söylemek istersiniz?
Ay çok mutluyum Allah'ım, uçuyorum. Ben şimdi cennete gidecektim. Cennete gittim zannediyorum. Allah'ım ben cennette miyim? Allah'ım bu halime bakın ya. Hazır askerim Allah'ım. Ay bu kadar büyüksün Allah'ım, dünya dualarla duruyor. Ukdem namazlarımda Allah'ım isteğim neydi biliyor musunuz? Tuluk o istiyorum, yüz istiyorum, doksan dokuz istemiyorum. Ver Allah'ım, ver, ver, ver diyorum.